Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün lokanta usulü meze yapacağım. Birkaç tane domatesim var. İki tane kapya biberim var. Bir salatalığım var. Bir tane soğan, birkaç diş sarımsak, birkaç tane yeşil biberim var. Ben bunları robottan geçireceğim şimdi. Bir yarım maydanoz, demet maydanoz doğradım. Bunları robottan geçireceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları hepsi robottan geçireyim, hazırlayayım. Malzemeleri bile robottan geçirdim. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Baharat ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Biraz nar, nar ekşisi ekleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ezmemiz de hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.